Gördüm. Şimdi. Beyler sadece adam gördüğünüz, kendi adamımızı gördüğümüzde hareket edebiliyoruz. Birini gözümüzden kaçırırsak hareket edemiyoruz. Tamam mı?
O ne demek ya?
Yani mesela birini görmen lazım bizden mutlaka. Sen de bana bakman lazım.
Hiçbiriniz B'ye gelmediniz. Ben ne yapacağım?
Dur, dönün dönün. Birbirinize bakarak B'ye dönün. Mutlaka birine bakmak zorundasınız, tamam mı?
Hepsi B bu arada. Hepsi B.
Biri önüme geçsin lan.
En öndeki geri geri gitmeli o zaman.
Biri, ha aynen. Ben birini görüyorum.
Yön tarifi verin.
Sağa git, sağa git, dur. Adil'i görüyorum. Adil yürü. Dur, adam geldi Adil, bu tarafa geç. Önüme geç. Adil. Önüme geç. Ha, arkama şey, dönemiyorum lan. Ha gördüm orada. Arkada adam var. Biri arkayı dönsün. Ha.
Adam geliyor, adam geliyor.
Ben bu tarafa bakamıyorum. Arkaya bakın. Abi sola geç Adil. Ha. Önüme geç, önüme. Dönmem lazım. Sola doğru geç. Sola geç, adam geliyor. Dur sağa geç, adam varsa. Ulan neyse.
<laughs>
Bir dakika, hareket edemiyorum o zaman. Şu an hareket edemiyorum. Bir dakika. Yeni